Birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi dönemde Arap Yarımadası'nda siyasi birliğin olmadığını göstermektedir? A şıkkı göçebe yaşam tarzının benimsenmesi, B şıkkı Arapların kabileler halinde yaşaması, C şıkkı putperestliğin yaygın olması, D şıkkı halkın hürler ve köleler diye ikiye ayrılması. Evet, Arapların kabileler halinde yaşaması Arap Yarımadası'nda siyasi birliğin olmadığını gösterir. Doğru cevap B şıkkıdır. İkinci soru. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vefatı üzerine İslam toplumunun ileri gelenleri seçimle kendilerine önderlik edecek kişiyi belirlediler. Hazreti Muhammed'in vekili olarak Müslümanların imamlığını ve İslam dininin koruyuculuğunu yapmakla görevli bu kişilere verilen ünvan aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı halife, B şıkkı Hakan, C şıkkı muhacir, C şıkkı şah. Evet, Müslümanların imamlığını ve İslam dininin koruyuculuğunu yapmakla görevli bu kişilere halife ünvanı verilir. Doğru cevap A şıkkıdır. Üçüncü soru. Hazreti Osman döneminde Kıbrıs, Libya, Tunus, Horasan ele geçirilmiştir. Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak farklı beldelere gönderilmiştir. İslam donanması kurulmuştur. Buna göre Hazreti Osman dönemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı deniz aşırı seferler yapılmıştır. Evet, bu söylenebilir. Çünkü Kıbrıs ve Libya ele geçirilmiş. B şıkkı İslam devletinin sınırları genişlemiştir. Evet, bu da söylenebilir. Çünkü ta Tunus, Horasan ele geçirilmiş. Buralar çok uzak yerlerdir. C şıkkı kara ve denizlerde fetihler yapılmıştır. Bu da doğrudur. Kıbrıs denizdedir, bir adadır. E, Horasan ele geçirilmiş. Tunus'a, Libya'ya gidilmiş. D şıkkı Avrupa'da İslamiyet yayılmıştır. Evet, bu söylenemez arkadaşlar. Hazreti Osman döneminde Avrupa'ya gidilememiştir henüz. Dolayısıyla bu söylenemez. Doğru cevap D şıkkıdır. Dördüncü soru. Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde İslam dünyasında pek çok alanda düzenleme yapılmıştır. Kentlere valiler tayin edilmiş, mahkemeleri yönetmesi için kadılar gönderilmiştir. İlk düzenli ordu kurulmuş ve ilk defa devlet hazinesi oluşturulmuştur. Verilen bilgide aşağıdakilerden hangisiyle ilgili yenilikten bahsedilmemiştir? A şıkkı bilimsel. Evet, verilen bilgide bilimsel yöndeki yeniliklerden bahsedilmemiş. Doğru cevap A şıkkı olacak. B şıkkı askeri. Bundan bahsedilmiş çünkü bakın düzenli ordular kurulmuş deniyor. C şıkkı hukuki. Bundan da bahsedilmiş. Bakın mahkemeler var. Mahkemelere yönetmesi için kadılar gönderilmiş. D şıkkı ekonomik. Evet, bundan da bahsedilmiş. İlk defa devlet hazinesi oluşturulmuştur. Ama bilimsel e, yenilikten bahsedilmemiş. Doğru cevap A şıkkıdır.
Beşinci soru. Abbasilerin Emevilerin aksine Arap milliyetçiliği yapmamaları Türkler dahil birçok milletin Müslüman olmasını sağladı. Bu dönemde eski Yunan düşünürlerin eserleri Arapçaya tercüme edildi. Bağdat'ta Beytül Hikme adlı büyük bir kütüphane kuruldu. Matematik ve astronomi alanında önemli çalışmalar yapıldı. Bu bilgilerden Abbasi dönemi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? A şıkkı, bilimsel ve kültürel çalışmalara önem verilmiştir. Evet, bu yargıya ulaşılabilir. Doğru cevap A şıkkı olacak çünkü Beytül Hikme adlı büyük bir kütüphane kurulmuş, matematik ve astronomi alanında önemli çalışmalar yapılmış. B şıkkı, Türkler Abbasilerin egemenliği altına girmişlerdir. Ve verilen bilgilerden bu yargıya ulaşılamayız. C şıkkı, matematik ve astronomi dışında çalışmalar yapmamışlardır. Buna da ulaşamayız. Şimdi matematik ve astronomi alanında çalışmalar yapmışlar fakat e, bunun dışında başka çalışma yapılmamış diye söylenmiyor. Dolayısıyla bunu söyleyemeyiz. D şıkkı, Araplar toplumdan dışlanmışlardır. Evet, bu yargıya da ulaşamayız. Verilen metinde bununla ilgili bir bilgi yok. Doğru cevap A şıkkıdır. Altıncı soru. Türklerin İslamiyet'i kabulü ile birçok alanda değişim yaşanmıştır. Karahanlılar döneminde Uygur alfabesinin yanında Arap alfabesi de kullanılmıştır. Türk İslam edebiyatının ilk örnekleri verilmiştir. Cami, türbe, medrese gibi eserler yapılmıştır. Devlet işlerinin görüşüldüğü kurultayın yerini divan teşkilatı almıştır. Verilen metinde Türklerin İslamiyet'i kabulü ile aşağıdaki alanların hangisinde yaşanan değişimden bahsedilmemiştir? A şıkkı siyasi, bundan bahsedilmiş. Bakın, devlet işlerinin görüşüldüğü kurultayın yerini divan teşkilatı almıştır. B şıkkı kültürel. Evet, bundan da bahsedilmiş. Karahanlılar döneminde Uygur alfabesinin yanında Arap alfabesi de kullanılmıştır. E, Türk İslam Edebiyatı'nın ilk örnekleri verilmiştir. E, C şıkkı mimari, bundan da bahsedilmiş. Cami, türbe, medrese gibi eserler yapılmıştır. D şıkkı ekonomik. Evet, bundan bahsedilmemiştir verilen metinde. Doğru cevap D şıkkıdır. Yedinci soru. Türklerin İslamiyet'i kabulü ile yaşanan değişimlerden hangisi yönetim ile ilgilidir? A şıkkı heykeltıraşlığın önemini yitirmesi. Bu sanatla ilgilidir, yönetim ile ilgili değildir. B şıkkı ibadet yeri olarak camilerin inşa edilmesi. Bu da dini inanışla ilgilidir, yönetim ile ilgili değildir. C şıkkı sultan, halife gibi ünvanların kullanılması. Evet, bu yönetim ile ilgilidir. Doğru cevap C şıkkıdır. D şıkkı bilim merkezi olarak medreselerin açılması. Bu da eğitimle ilgilidir. Yönetim ile ilgili değildir. Doğru cevap C şıkkıdır. Sekizinci soru. Talas Savaşı'nın ardından Türkler kitleler halinde İslamiyet'i kabul etmeye başlamıştır. Türklerin İslamiyet'i kabulüyle birlikte yerleşik hayata geçiş hızlanmıştır. Ayrıca Divan-ı Lügati Türk ve Kutadgu Bilig gibi yazılı eserler ortaya konmuştur. Han, Hakan veya Kaan ünvanını kullanan Türk hükümdarları Sultan ünvanını da kullanmaya başlamıştır. Verilen bilgide Türklerin İslamiyet'i kabulü ile bir siyasi, iki sosyal, üç kültürel alanların hangilerinde yaşanan değişimden bahsedilmiştir? bir siyasi, Han, Hakan ve Kaan ünvanları kullanan Türk hükümdarlar Sultan ünvanı da kullanmaya başlamışlar. Bu değişimden bahsedilmiş. iki sosyal. Şimdi e, Türklerin İslamiyet'i kabulüyle birlikte yerleşik hayata geçiş hızlanmıştır. Bundan da bahsedilmiş. üç kültürel. Divan-ı Lügat-ı Türk ve Kutadgu Bilig gibi yazılı eserler ortaya konulmuştur. Dolayısıyla üçünden de bahsedilmiştir. Doğru cevap D şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Türklerin İslamiyet'i kabul etmeleri ile birlikte siyasi, sosyal ve kültürel alanlarda değişimler meydana geldi. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin kültürel anlamda değişikliğe neden olduğu söylenebilir? A şıkkı gaza ve cihat anlayışını benimsemeleri, bu kültürel alan değil askeri alandır. B şıkkı göçebe yaşamdan yerleşik hayata geçmeleri, bu da sosyal alandır. Gene kültürel alan değil. C şıkkı tarım ve ticaretle uğraşmaya başlamaları, bu da ekonomik alanla ilgilidir. D şıkkı çeşitli alanlarda bilim insanları yetiştirmeleri, bu kültürel alandaki değişikliktir. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkıdır. onuncu soru. bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nin hemen ardından Anadolu'da Türk beylikleri kurulmuştur. Bu beylikler Anadolu'yu mamur hale getirmiş ve pek çok alanda eserler inşa etmiştir. Anadolu'da kurulan Türk beyliklerinin inşa ettiği bu eserlerden hangisinin faaliyet alanı yanlış eşleştirilmiştir? A şıkkı Divriği Ulu Cami dini alan, bu doğru eşleştirilmiş. B şıkkı Yağıbasan Medresesi eğitim, bu da doğru eşleştirilmiştir. C şıkkı Mama Hatun Külliyesi askeri. Şimdi bu yanlış arkadaşlar. Külliye askeri alan değildir. Külliye sosyal alandır. Dolayısıyla doğru cevap C şıkkıdır. D şıkkı Malabadi Köprüsü ulaşım. Evet, bu da köprü ulaşım alanında doğru eşleştirilmiş. Doğru cevap C şıkkıdır. on birinci soru. Verilen bilgilere göre Karahanlılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Karahanlılar resmi dilleri Türkçedir. İlk bimarhanelerini yapmışlardır. Medrese inşa etmişlerdir. Ribat adı verilen kervansaraylar yapmışlardır. A şıkkı ticaret ile uğraşmışlardır. Bu söylenebilir çünkü bakın kervansaraylar yapmışlardır arkadaşlar. Kervansaraylar ticaret yapan tacirlerin konakladığı yerlerdir. B şıkkı milli benliklerini kaybetmişlerdir. Verilen bilgilere göre Karahanlarla ilgili bu söylenemez. Doğru cevap B şıkkı olacak. C şıkkı sağlık alanında çalışmalar yapmışlardır. Bu da söylenebilir. Bimarhaneler arkadaşlar o günün sağlık merkezleridir. D şıkkı eğitime önem vermişlerdir. Evet, bakın medrese inşa etmişler. Medresede eğitim görülür. Bu da söylenebilir. Doğru cevap B şıkkıdır. on ikinci soru. Malazgirt Zaferi'nin ardından Sultan Alparslan, beylerim Anadolu'da nereyi fethederseniz orası sizindir. Fethettiğiniz yerlerde beyliğinizi kurunuz emrini vermiştir. Bundan sonra Anadolu'nun fethine katılan beyler ele geçirdikleri topraklarda kendi beyliklerini kurmuşlardır. Bu beylikler medrese, cami, külliye, köprü, darüşşifa, çeşme gibi yapılar yapmışlar. Ermeni, Gürcü, Bizans, Haçlı kuvvetlerine karşı Anadolu'yu korumuşlardır.
Buna göre Anadolu'da çıkarımlarından hangileri yapılabilir? bir. Fetih hareketleri hızlanmıştır. Evet, bu çıkarım yapılabilir. iki. Bayındırlık faaliyetleri artmıştır. Evet, bayındırlık demek arkadaşlar cami, medrese, külliye, köprü, darüşşifa, çeşme gibi yapıların yapılmasıdır. üç. Siyasi birlik sağlanmıştır. Şimdi bu söylenemez. Çünkü Anadolu farklı beylikler kurulduğu için Anadolu'da siyasi birlik sağlanmış diyemeyiz. bir ve iki çıkarımları yapılabilir. Doğru cevap A şıkkıdır.